Arkadaşlar. Bugün iki kişiyle Minecraft çekiyorum. Biri Steve, biri Mustafa, biri de doksan iki doksan iki Bot herhalde. Adı neymiş benim bakayım. Orada yazıyordu aslında. Aman of. Bakalım. Evet, doksan iki doksan iki Osot, Steve ve Mustafa. Fakir değiller herhalde. Evet, fakir değiller. <laughs> Güzel şeyler var ha. Öldüreyim lan size. Hadi yatak. Oh. Durun lan. Oo. Yatakta şeyde kaldım. İlk defa yaşıyorum böyle bir şey. Lan. Oo, aa. Tabii kumdan ev yaptım ya. Bir yer altına ev yaptırtmadınız lan. Tamam, bunlar da alalım. Hmm. Arkadaşlar çok merak ettim. Bir kere göstermiştim de. Ay of, şifremizde. Bakın gördüğünüz gibi yatınca nasıl görünüyor. Ben hemen yatağa bakayım. Bizim şey de gelsin. Bakın böyle gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Kal. Yat. Oh be, yattım. Oh, bir yatalım. Yanımızda şu an kardeş. Şurada. Şurada tam. Dur. Aa, uyanmadılar. Oğlum uyu, uyuyamıyor. Yan yana iki kişi uyuyamıyor mu? Sen çık. Niye böyle oldu lan? Garip. Uyu, uyumuyorlar ya. Tabletim de uyumuyor bakın. Ha, biraz mesajlaşak. Hemen.
Arkadaşlar şu an tabletime şöyle basıyor. Görüyor musunuz? Ha, evet. Şu an isteyerek yazdığım bir şey değil bu. Böyle şuraya gelenleri ben yapıyorum. Daha fazla yazamıyor muyuz? Oha, çok o kadar çok yazdım ki daha fazla yazamıyorum. Bakalım ne iniyorum şimdi. Hmm, oha. Ben bunu isteyerek yazmadım, söylüyorum. Ya abi uyanamıyoruz ya. Yataktan ayrıl. Ee, biz yataktan ayrılalım. Sabah olmuştur. Yağmur yağdı diye mi acaba? Toggle'dan fal yapsak ne olur acaba? Böyle miydi? Aranızdan kim bana vurdu? Arkadaşlar şu adam oyundan çıkarsa e, serverımız da gidiyor. Çünkü asıl adamımız o. Mustafa şu adamın arkasına kum koysana. Oo. Bakalım lan kim daha önce kıracak? Kim kırdı? Bana gelmedi. Bize bu buna da gelmedi. Buna geldi herhalde. <laughs> Ya yarışma yapıyorduk. Oh. Buraya ses koymuşuz. Oha. Ya zırhımı şey yaptınız. Zırhımı şi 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 yaptınız. Şey yaptınız zırhımı ya. Allah Allah.
Şunu alamayacağım. L. Respawn. Ne zaman doğdun? Bence yeah. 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 Bir fotoğraf çekelim baba. <laughs> İçinde tüm oyunlarım ve Mustafa olsun. Bana bir matal anlat papa. Pitinde tüm toçon taçım diyorum ve <laughs> selfie yapacağız gençler. Bekleyin, şu siyah adamı da getireyim. Uuu, selfie mi var? Demek selfie var. Ya ya la la li ya diyorum, selfie yapalım. Yeah. Selfie yaptık. Bir tane daha yapalım kardeşler, değil mi? Biz aynı evde oturan adamlarız. Aynı evde oturan adamlar. Şöyle bir selfie daha çekelim. Çekildik. Hmm, tamam. Bakın arkadaşlar. Kralı şimdi şu kral skin'i olanı hemen çıkaracağım oyundan şimdi. Bakın nasıl çıkacak oyundan. Çıktı. Zıptı çıktı. Zıptı çıktı. Dışarıda doğuracak bunu. Doğ doğ doğuracak. Oh. Uyuyamıyoruz ha. Niyeyse. Oo, ah. Ay of. Şunu da çıkart. Şundan çıkalım hemen ya. Bu ne acaba? Hiç anlayamadım. Arkadaşlar niye size yatılmıyor ha? Üç kişi.
Dur. Hala yatamıyoruz. Lan yatak gitti. Ya abi elimden yatağı aldılar. Ha yatak buradaymış, tamam ya. Ben de yatak nerede diyordum. Ve bunu söylüyordum. Gördüğünüz gibi şurada bir adam var. Hemen kankalar uyurken. <laughs> Bak şu siyah adam. Siyah adam. Siyah adam. Siyah adam. Ve ya la la la. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oo, dönüyorum. Videoyu bitiriyorum.